Merhaba, Salgın Hastalık Psikososyal Destek Aile Oturumu hoş geldiniz. Salgın hastalık insan hayatının tehdit altında olduğu, önemli sayıda hastanın olduğu ve ölümlerin yaşandığı acil sağlık durumları. Salgın hastalıklar insanlık tarihi kadar eski. Daha önce de onlarca salgın hastalık olmuş, önlemler ve yapılan tıbbi müdahalelerle salgınlar kontrol altına alınmış. Bu dönemde insanlar stres ve kaygı yaşayabilir ve bunun sebeplerine baktığımızda da belirsizlik, korku ve yaşam tarzı değişiklikleri. İşte bazı insanlar bu gibi olumsuz yaşam döngüleri ya da öngörülemez zorlayıcı olaylardan kaynaklı problemler ve risk faktörleri karşısında diğer insanlara göre daha dirençli ve bu duruma daha çabuk adapte olabiliyorlar. Kısa sürede olağan beceri ve gelişimleri devam ettirebiliyorlar. İşte biz bu kendini toparlama ve iyileştirme gücüne de psikolojik sağlamlık diyoruz. Yetişkinlerde peki fizyolojik tepkiler ne olabilir? İşte yorgunluk, bitkinlik, uyku düzensizliği ve bunlar tıbbi bir nedene bağlı olmayan bedensel yakınmalar olarak kendini devam ettirebilir. Bağışıklık sisteminin bozulması, iştahta artma ya da azalma, aşırı uyarılmışlık, kalp atışlarında artış, nefes almada güçlük, terleme gibi yetişkinlerde fizyolojik tepkilerle karşı karşıya kalınabilir. Duygusal tepkiler, şok, korku ve kaygıların bizi umutsuzluk, çaresizlik ve çökkünlüğe taşıdığını, öfke, gerginlik, sinirlilik, huzursuzluk e, duygularının suçluluk ve pişmanlığa taşıdığını, duygusal hissizlik, donukluk, kontrolü kaybetme kaygısıyla birlikte anlaşılamama, günlük aktivitelerden artık zevk almama gibi duygusal tepkileri de yetişkinlerde görebiliyoruz. Bilişsel tepkilere baktığımızda odaklanma güçlüğü, dikkati bir noktada odaklayamama, karar verememe, hatırlama güçlüğü, aklın karışması, kendini suçlama, suçlu hissetme, zaman kavramının algılanmasındaki değişiklikler ve rahatsız edici, tekrarlayıcı, takıntılı düşünceler ya da anıların zihne gelmesi gibi bilişsel tepkilerle de karşı karşıya kalabiliriz. Evet, baktığımızda psikolojik sağlamlık öğrenilebilir. Bunun için belki egzersiz etmeye, yani daha önce böyle bir tecrübemiz yoktu, bunu kendimize hatırlatmaya ve bu noktada bunu öğrenebilir mi kendimize söylemeye belki ihtiyacımız var. Peki psikolojik sağlamlığı artırırken neler yapabiliriz? Bu noktada duygularımızı tanımaya zaman ayırabiliriz. Yani ben hangi duygu içindeyim, neler hissediyorum, neler var, neler oluyor bende? Bunları düşünmek, yazmak ve bunların üstünde yoğunlaşmak ve bunun için de kendinizi tanıma fırsatı yakalamak, olumlu duygulara fırsat tanımak. Yani sürekli eleştirme, şikayet etme, endişe, incinme gibi olumsuzluklar üzerinde e, tuttuğumuzda zihnimizi tepkisellik, kaygı, öfke, suçluluk gibi duyguların daha çok öne çıktığını gözlemliyoruz. Ait olma hissi, direncimizi, güçlü olma becerimizi, yardımseverliğimizi ve üretkenliği desteklemekte yardımcı olmakta. Ait olduğumuzu hissettiğimiz gruplarımızda, arkadaşlarımızla birlikte aktif olmak psikolojik sağlamlığımızı artırmada bize yardımcı olacak. Ait olma hissini besleyen dört psikolojik ihtiyacımız var. Sevgi, başarı, eğlence ve özgürlük. Sosyal mesafeyi arttırırken duygusal mesafede yakınlaşmaya zaman vermek. Çünkü bu süreçte duygusal olarak sevdiklerimizle yakın ve birlikte olmak psikolojik sağlamlığımızı artırmada bize yardımcı olacak. Ve kendi karakter güçlerimizi keşfetmek. Benim potansiyellerim neler? Yeteneklerim neler? Neler var bende? Ne yapıyorum? Yaratıcılıklarımı, üretkenliğimi nasıl kullanıyorum? Ne yapıyorum? Takım çalışması var mı bende? Düzenli bir hayata sahip miyim? Hayatımı düzenlemede zorluk mu yaşıyorum yoksa bu benim için kolay bir durum mu? Umut edebilmek. Yani her gün güneşin doğacağını ve hayatta bir şeylerin düzelebileceğine dair umut edebilmek. Mizahı kullanmak, hayatımıza mizahı almak ve bu şekilde karakter güçlerimizi kullanarak hayatı devam ettirmeye gayret etmek. Ve zorlu yaşam olayları karşısında e, baş edemiyorsak, hala zorluklar bizim için devam ediyor ve biz baş etmekte zorlanıyorsak, hayatımızı düzenlemede güçlüklerimiz, zorluklarımız varsa da bu konuda destek almak. Ne tür etkinlikler yapabiliriz psikolojik sağlamlığımızı artırmak için? Pozitif duygulara ilişkin bir liste yapmak ve hafta boyunca listedeki bir iki duyguyu yaşamak için çaba göstermek belki. Yani pozitif duygular, neşe, keyif, mutluluk, bu duygulara belki yer açmaya çalışmak ve bu duyguları hayatımızda yakalamak. Haftanın en sevdiğimiz anını sevdiklerimizle paylaşmak, günlük tutabilmek ve günlükte özel hissettiğimiz duyguları yazmak. Haftanın bazı günleri aile üyeleri için sevgimizi anlatan kartlar, yazılar hazırlayarak sürprizler yapmak. Peki zorlu yaşam olayları karşısında çocuklar ne tür tepkiler verir? Yani sıfır beş yaş tepkilerine baktığımızda ebeveynlerin yanından ayrılmak istememe, huzursuz hissetme, huysuz, sinirli olma, sürekli ağlama, ağlamaklı olma, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler veya aşırı ürkeklik, parmak emme, alt ıslatma, konuşma zorluğu yaşama, oyunlarda sürekli salgın hastalıkla ilgili canlandırmaları. altı on bir yaş tepkilerine baktığımızda ders başarısının düşmesi, dikkati toplamada güçlük, herkesten uzaklaşma, bir içine kapanma hali, karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, Aşırı alıngan, sinirli ya da kavgacı olma, endişeli olma hali, korkular geliştirme ve sevdiği şeylerden zevk almama, daha fazla ya da daha az yeme isteği. on iki on sekiz yaş tepkilerine baktığımızda uyku problemleri yaşama, zararlı alışkanlıklara yönelme, salgın hastalığı hatırlatıcı kişi ya da yerlerden kaçma, aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, yalnız kalma isteği, aşırı alıngan ya da öfkeli olma ve sevdiği şeylerden artık zevk almama. Zorlu yaşam olaylarında inanç sisteminde de bir takım değişimler olabilir. Güvenli bir dünya vardı, artık güvenli değil. Annem beni korur, babam beni korur derken korumaz şeklinde değişebilir. Benimle ilgilenirler, ilgilenmezler. Ben değerliyim, ben değersizim şeklinde inanç sisteminde bir takım değişimler yaşanabilir. Ve bütün bu gösterilen tepkiler olağan dışı bir olaya gösterilen tepkiler olduğu için baktığımızda çok insani tepkiler. Peki çocuğa nasıl yardımcı olacağız? Önce dinlemek. Ne oluyor çocuğumuzda? Ne anlatıyor çocuk? Yani dinlemek, sorular sormasına izin vermek ve onun görüşlerine önem vermek, ne anlattığına, onun dünyasında neler olup bittiğini dinlemeye gönüllü olmak. Normalleştirmek biraz anlattıklarını, kaygı, korku gibi duygularını paylaşmasına fırsat vermek ve bu hissettiklerinin normal olduğunu, e, yok canım çok abartıyorsun, o da öyle değil gibi hani reddetmekten ziyade kabul verebilmek, rahatlatıp güven vermek, güvende olduğunu hissetmek için çocukların anne babalara ya da yetişkin birine ihtiyaç duyarlar. İlgi, yakınlık, şefkat göstererek onları rahatlatmak ve şüphe endişelerini gidererek güvende olduklarını hissettirmek, bunu ifade etmek. Zorlayıcı süreçlerde dikkatli, düşünceli, cesaretli ya da umutlu oldukları zamanları takip etmek ve bu tutumları karşısında onları takdir etmek. Yani çocuklarımızı övmemiz onları şımartmaz. Aksine olumlu davranışları yeniden yapmak için cesaretlendirir. Oyun oynamak onlarla, yani psikolojik sağlamlığın artması için eğlenceli aktiviteler yapabilmek için vakit ayırmak, zaman ayırmak, model olmak. Bu süreçte ne kadar baş edebiliyorsak çocuğumuz bu noktada bizi modelleyecektir, örnek alacaktır. Ve onların da sorumluluk almalarına izin vermek, yardım etmelerine izin vermek, kendi odalarına dair, okula dair sorumluluklarını yerine getirmelerinde belki yardımcı olmak onlara ve bu sorumlulukları onlara artık bırakabilmek ve ihmal etmemek çocuklarımızı. Yani onlar çocuktur, anlamaz, e, ama ne olacak ki demeden sevgimizi, zamanımızı ve tebessümümüzü onlarla paylaşmak noktasında cimri olmamak, bu konuda biraz cömert olabilmek. Çocuklara verilebilecek en güzel iki şey sevgi ve zamandır. Siz de zaman ayırdınız onlar için. Bu videoyu dinlediniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.